Ölüyordum sandalye, hep üzerin alındın ya. Senin için mi yandın va? Sana ne, sana ne? Düşüyorsun gazerde. Biliyorsun hiç sevmem, artık komik gelmem. Bana ne, bana ne? Benim bu derdim. Ne yalan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomba sokaklarda. Kırılmış her yanım. Başka ne söyleyeyim size? Bazen bir garip oluyor halim. Kendimi ben bile tanımıyorum. Öyle maddi durumumuz yok. Mesut Özil abime de dediğim gibi inşallah bizi görür. Bizim elimizden bir tutan insan olur inşallah. İnşallah da tutarlar. Hepsini herkese seviyorum. Herkese de sevgilerim, saygılarım olsun. İyi ki de varsın. İyi yorum yapanlar var. Abi roman havası oyna. Abi şarkı söyle canlı yayında falan TikTok'ta. Söylüyorum ben de insanları mutlu etmeye çalışıyorum. Böyle işte mutlu ettikçe onu bize destek olan insanlar var, sevdiğimiz insanlar var. Bize hediye falan gönderiyorlar. Biz de onları sayesinde evimize yiyecek falan oluyoruz abi. Zaten benim evde maddi durumumuz yok. Babam zaten kolu falan sakat. Yok be abi. Normalde ben hiçbir zaman ağladığımı, üzüldüğümü kimseye göstermedim abi. Mesela bak benim annem vefat etti abi. Ben hiçbir zaman sokakta her zaman insanlara mutlu gözükebilirim. Ama şu kalbimdeki böyle kalp kırıklığını kimse bilemez. Anladım, bir insan bir sevdiğini özlüyor ki, annesini özlüyor ki. Ya böyle sarılmak ister, anladın mı? Şöyle resmine bakıyorum abi, sanki beni takip ediyor gibi. İnsan kokusunu özlüyor, yokluğunu özlüyor. Bana nereye gidiyorsun lan demesini özlüyorum. Çünkü neden? Yokluğu. Allah rahmet eylesin annem, mekan cennet olsun. Çok iyi insandı. Çok da seviyorum annemi. İyi ki de vardı. Şimdi gerçekten yanımda da olsa abi, ayaklarının altını öperim yani. Yemin ederim ayaklarının altını öperim. Buradan insanlara sesleniyorum. İnsan arkadaşlarımıza da sesleniyorum. Arkadaşlar lütfen annelerimizi üzmeyelim. Annelerimizin cennetlerinin ayaklarındadır. Bunu bilin. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız.
Mustafa'cığım merhaba.
Merhaba abim.
Nasılsın?
Allah'a şükür abim, devam abi. Bunlardayız.
Hayatın nasıl gidiyor?
Çok güzel abi. Çok eğlenceli. Mesut Özil'e benzemekle de çok güzel, gurur duyuyorum. Herkes Mesut Özil zannediyor. Resim çekiliyorlar. Hayranlarım falan geliyor.
En son çektiğimiz videodan sonra tabii yine arama listelerinde böyle üst sıralara çıktın.
Aynen aynen.
Mustafa, yetenekli bir kardeşimizsin. Gerçekten hayatta imkanlar, bazı şeyler sende tabii ki on bir kardeş olduğunu söyledin. Maddi imkansızlıklar var. İyi niyetli bir kardeşimizsin.
Aynen abi.
Geçen mesajlar verdin röportajda da.
Allah
Şimdi gelelim şarkıya.
Evet.
Senin sesin çok güzel.
Aynen.
En e, e, her takipçilerinin merak ettiği bir tane şarkı vardı. O şarkıyı şöyle bir alalım senden istiyorsan.
Bedo. Ölüyordum sandalye, hep üzerin alındın ya. Senin için mi yandın mı? Sana ne, sana ne? Düşüyorsun gazerde. Biliyorsun hiç sevmem. Artık komik gelmem. Bana ne, bana ne? Ah, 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 ah. Hepinizi seviyorum canımsınız.
Mustafa, peki bir de parçam vardı. Asıl bir tane daha parça vardı.
Evet, YouTube isyan vardı, YouTube kanalına attıydım.
Neydi o?
Patlamadı ama olsun. Benim bu derdim ne yalan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomba sokaklarda. Kırılmış her yanım kaybolur zamanla, saçlarında gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkın. İçim yanar, içim kanar da. İsyan geriye bir avuç. Lan yalan yalana beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman. Bu da benim isyan klibimde, çok seviyorum bu şarkıyı.
Başka?
Başka ne söyleyeyim size? Bazen bir garip oluyor halim. Kendimi ben bile tanımıyorum. İçimde bir çöküş, bir heyelan. Sanki taşa toprağa bulanıyorum. Bu neyin nesi bu? Kimin sesi bu? Kimin isyanı? Bu neyin nesi bu? Kimin sesi bu? Kimin feryadı? Aşk ne demek bilen var mı? Zehir mi yoksa ilaç mı? Kimi ağlıyor, kimi gülüyor. Ah, kaçsam mı yoksa yaksam mı? Çok teşekkür ederim insanlara. Beni sevdikleri için, bana değer verdikleri için. İyi ki de varlar. Buradan da Girgin T V'ye çok teşekkür ediyorum beni çektiği için. İyi ki varsın abim, canımsınız.
Mustafa, şimdi tabii sosyal medyada e, insanlar seni ilgiyle izliyorlar. Mesut Özil'e, bizim de Mesut Özil çok sevdiğimiz bir futbolcu.
Aynen.
Senin de ilgi duyduğun bir futbolcu.
Aynen.
Mesut Özil'le ilgili ne söylemek istersin?
Mesut Özil'e böyle yan yana gelmek istiyorum. Yeminle yan yana gelmek istiyorum. Ondan bir fotoğraf, gerçekten bir fotoğraf çekilmek çok istiyorum. Ona sarılmak istiyorum.
Ama inşallah bu videoyu görür. Beni görürse de beni yanına çağırmasını istiyorum. İnşallah da çağırır. Buradaki bütün Türkiye'ye sevgilerimi, saygılarımızı da gurur duyuyorum. Hepiniz canımsınız.
Mustafa, sana soru. Ee, Mesut Özil'e benzerliğinle ilgili hem ulusal televizyonlarda hem sosyal medyada bayağı bir konuşuldun.
Evet.
Mesut Özil'e benzeyen adam diye.
Evet. Evet.
Şimdi insanlar sana nasıl tepkiler gösteriyor? Olumlu, olumsuz. Bir onlarla ilgili düşüncelerini söyler misin bize?
Şimdi, şimdi nasıl biliyor musun abi? İnsanlara kötü şeyler demiyorum. Oynuyorum. Eğleniyorum. Şarkı söylüyorum. İnsanlardan çifte telli roman havası oynayıp insanları mutlu etmeye çalışıyorum. Kimsenin hayatını da çalmıyorum. İnsanlar bana kötü yorum yapıyor. Bak benim on bir tane kardeşim var. Tamam mı? Siz benim o maddi durumum zaten yok. Kimse benim on bir insanların maddi durumu yok. Anladın mı abi? Ben kimseye kötülük yapmıyorum. Onlar benim yerimde olsalar nasıl bir şey olduğunu öğrenirler. Ve kötü yorum yapan insanlara sesleniyorum. Herkese Allah'a havale ediyorum bana kötü yorum yapan insanlara. Ben yine de her zaman mutlu olacağım. Kimse de benim hayatımı kısıtlamasını istemiyorum. Hepinizi seviyorum. Canımsınız. Ha böyle işte böyle.
E peki iyi yorum yapanlar yok mu?
İyi yorum yapanlar var. Abi roman havası oyna. Abi şarkı söyle canlı yayında falan TikTok'ta. Söylüyorum ben de insanları mutlu etmeye çalışıyorum. Böyle işte mutlu ettikçe onlar bize destek olan insanlar var, sevdiğimiz insanlar var. Bize hediye falan gönderiyorlar. Biz de onların sayesinde evimize yiyecek falan oluyoruz abi. Zaten benim evde maddi durumumuz yok. Babam zaten kolu falan sakat. O yüzden çalışamıyor. O yüzden öyle maddi durumumuz yok. Mesut Özil abime de dediğim gibi inşallah bizi görür. Bizim elimizden bir tutan insan olur inşallah. İnşallah da tutarlar. Hepsini herkese seviyorum. Herkese de sevgilerim, saygılarım olsun. İyi ki de varsınız. Canımsınız.
E, peki oyun havaları ile ilgili ne zaman oyun havası bir çekelim yani eğlencesine Mustafa?
Tabii çekelim abi. Senin zaman alalım darbukayı yeniden. Ev yanında bir çekelim oynayalım. Kardeşlerimi de aşağı indireyim.
Darbukayla.
Evet.
Ee, o, o senin evini ziyaret etmeye geldiğimizde çekeriz onu. Ama sen de bir gün bir oyun havası programı yapmak lazım. Herkes senin e,
Aynen. Diye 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 sağdan çek, soldan çek, ama yandan çek çek. Abi beni seviyorum.
oynamayı seviyorsun.
Seviyorum abi, her zaman mutlu.
Yani amacın aslında insanları eğlendirmek mi Mustafa? Biz seni öyle görüyoruz.
Evet, evet.
Uzun yıllardan beri de tanıyorum seni sokakta. Sen de bizi tanıyorsun.
Ben caddeye çıktığımda gerçekten daha on yaşındaydım abi. Gerçekten caddede darbuka alıp insanları mutlu etmek. Pa- parası da mevzu değil, para değil mevzu. İnsanları mutlu etmek, bir insanın duasını almak çok güzel bir şeydir abi. Biz paraya önem vermiyoruz, anladın mı? Paraya önem verseydik biz de dünyanın en zengin insanlarından bir tanesi olurduk. Ama bizim kalbimiz temiz, beş bebe abi.
Peki e, paraya e, Mustafa, hep paraya önem verip insanların hiç yaşantısını empati yapmayan, yani kendini onun yerine koymayan insanlara ne söylemek istersin? Mesela senin hayatını yadırgayanlar olabilir. Senin böyle yaşantını...
Onlar benim yerimde olsalar, durumun nasıl bir şey olduğunu öğrenseler, ben on bir tane kardeşime bakıyorum. Size yemin ederim her akşam eve yirmi dört tane ekmek alıyorum. Açık ve net diyorum size arkadaşlar.
Ya insanlar kötü yorum yapsın. Beş, onlar kendileri zaten. Onlar mutlu olmayı, eğlenmeyi, kimsenin hayatını falan çalmayı çalmadım hiçbir zaman. Kimseye bu zamana kadar bir gram malına dokunmadım. Kimseye zarar vermedim. Allah da verdirmesin, kimse de yapmasın. Hepinizi seviyorum. Canımsınız arkadaşlar.
Peki Mustafa, e, hayallerinle ilgili konuşalım biraz da. Hayaller.
Hayallerim abi.
Ne var, ne hayalin mesela?
Bir gün gerçekten abi zengin olursam, gerçekten parayı da bulursam, yemin ederim parayla herkesin karnını doyuracağım. Sokakta yatan insanların karnını doyuracağım. Bir tane, dört tane, beş tane ev alacağım. Yemin ettim Allah'ımın üstüne. Gerçekten de ev alacağım. Sokakta yatan insanlara ev vereceğim abi. Yemin ederim. Her şeyini ben karşılayacağım. İnşallah olur. İnşallah Allah yüzümüze güler bir gün. Ve Allah'ımdan bir tek bunu istiyorum bu. Başka hiçbir şey istemiyorum abi. Herkesi seviyorum bu kadar. Başka bir şey diyeceğim yok.
Yani Mustafa'nın içindeki duygular bu. Tabii her ne kadar e, dans etsen, oynasan da, şarkı söylesen de değil mi?
Evet.
Bu hayatta e, negatifi böyle mi atıyorsun üzerinden? Ne yapıyorsun?
Yok be abi. Normalde ben hiçbir zaman ağladığımı, üzüldüğümü kimseye göstermedim abi. Mesela bak benim annem vefat etti abi. Ben hiçbir zaman sokakta her zaman insanların mutlu gözükebilirim. Ama şu kalbimdeki böyle kalp kırıklığını kimse bilemez. Anladım, bir insan bir sevdiğini özlüyor ki, annesini özlüyor ki. Ya böyle sarılmak ister, anladın mı? Şöyle resmine bakıyorum abi, sanki beni takip ediyor gibi. İnsan kokusunu özlüyor, yokluğunu özlüyor. Bana nereye gidiyorsun lan demesini özlüyorum. Çünkü neden? Yokluğu. Allah rahmet eylesin annem, mekan cennet olsun. Çok iyi insandı. Çok da seviyorum annemi. İyi ki de vardı. Şimdi gerçekten yanımda da olsa abi, ayaklarının altını öperim yani. Yemin ederim ayaklarının altını öperim. Buradan insanlara sesleniyorum. İnsan arkadaşlarımıza da sesleniyorum. Arkadaşlar lütfen annelerimizi üzmeyelim. Annelerimizin cennetlerinin ayaklarındadır. Bunu bilin. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız.